Gereksiz ve aşırı düşünmeden nasıl kurtuluruz yedi adımda onu konuşacağız. Şu an ekranda gördüğünüz araç normalde bu yolda rahatlıkla ilerler. Ama o güçlü motorun o yolda patinaj çekmesinin, lastiklerin yeri tutamamasının, ilerleyememesinin sebebi araç değil. Sıkıntı araçta değil. Neden basıp gidemiyor? Çünkü sorun yolda. Yani burada biz sorunu arabada ararsak hata yaparız. Üstelik aynı açıdan, aynı yerden defalarca geçtikçe orası daha da kaygan hale geliyor. Yani sorunları daha da üstünden geçilip gidilemez hale geliyor. İşte o araba sizsiniz. Yani yol sizin gereksiz ve aşırı derecede takıntılı düşündüğünüz, dert ettiğiniz şeyler. Evet, günümüzde bazı e, duygular, mesela işte deprem korkusu gibi birçok duygu sizi aşırı düşünmeye, aşırı takıntılı olmaya, gereksiz bazı şeylere takılmaya sebep oluyor. Ve daha fazla güç harcıyorsunuz. Aynen az önce gördüğünüz araba gibi. Daha çok yoruluyorsunuz ama daha az ilerliyorsunuz. Çözüm ne? Yani siz o arabaysanız ve yerler çamurlu, yerler karlıysa, kaygansa siz buradan çıkıp güvenli bir asfalta, güvenli yol alabileceğiniz bir yere nasıl ulaşırsınız? İşte aşırı düşünmeden ve takıntılı düşünmeden nasıl kurtuluruz? Bu video kafayı takmama sanatından çok farklı bir yer. Bu kafayı takmamak da size gelen eleştirileri, çeşitli şeyleri kafayı takmamayı öğreniyorduk. Buradaysa bazı şeyleri aşırı derecede dert etmeyi, bazı sorunlardan, kara bulutların içerisinde durmaktan, sisten nasıl çıkarız? Aslında doğru düşünmeyi ve zamanı doğru düşüncelere ayırmayı öğreniyoruz. Her gün binlerce karar alıyorsunuz. Binlerce. Ama belli rutinleriniz olduğu için bu kararları otomatik alıyorsunuz. Yani araba sürüyorsanız arabayı sürdüğünüz anda dalıp gidebilirsiniz bir müziğe, bir şarkıya ve otomatik olarak beyniniz yolu idare eder. Yani siz böyle bir şeye daldığınız zaman, bir şey düşünüyorken birden gideceğiniz yere varmanızın sebebi budur. Beyin otomatik pilotu ele alıyor. Ancak işte bu duyguları yaşarken bazı şeyler sizi beni düşün, beni düşün, sadece bana odaklan, beni düşünmezsen çok kötü şeyler olur diye kendine sarıyorsa o zaman sağlıklı düşünememeye başlıyorsunuz. Her zaman rahatlıkla yaptığınız şeyler, araba sürmek, her zaman kolaylıkla ilgilendiğiniz insanlar, çocuğunuzla ilgilenmek başarısız hale geliyor. Öncelikle bir şeye aşırı obsesif olduğunuzu, takıntılı olduğunuzu ve çok dert ettiğinizi anlarsak o konuyu aşırı düşünmeden nasıl çıkabiliriz? Size sorduracağımız yedi tane soru var. yedi kurtuluş aşaması var ama ilk önce yedi soru. Oraya geleceğiz kurtuluş aşamasına. bir. Benim bu konuda yapabileceğim bir şey var mı? Yani bir şeyi çok düşünmeniz sizin ne yapabileceğinizle alakalıdır. Diyelim ki depreme çok odaklandınız. Taze bir olay. Yani Elazığ'da, Van'da, İzmir'de yaşadık. Her yer, yani Erzincan'ı falan gitmeyeceğim artık. Şimdi Maraş'ta ve on bir ilimizde daha yaşadık. Ama Sizin onu düşünüyor olmanız binanızı otomatikman güvenli hale getirmiyor. Merak etmeyin, sadece deprem konuşmayacağım. iki. Ben en son ne yaptım, ne fayda sağladım? Yani bu kafayı taktığınız birisiyle olan ilişkinizse, keşke beni sevse, acayip aşığım, bilmem neyim. Peki ona en son ne dedin ve sana ne fayda sağladı bu? Artı bir şey kazanabildin mi? üç. Neyi değiştirebilirim? Veya değiştirebilir miyim? Değiştirebilir miydim? Bir şey değiştiremeyecekseniz hareket etmek yanlıştır. Yani bir fikriniz yoksa sakın etki yaratmaya çalışmayın. Ve dört. Bu çok çok önemli. Birkaç örnek verebilirim buna. Kafaya taktığım, üstüne aşırı derece obsesif olduğum, aşırı dert ettiğim şeyi değiştirmek bir tek bana mı bağlı? Yani binanızı dert ediyorsunuz depremde yıkılır mı diye ama bütün apartman karar vermelisiniz. Ee, iki kişilik bir ilişkide bir sıkıntı yaşadınız ama o taraf istemiyor sizle konuşmayı. Dolayısıyla dert etmenizin bir anlamı yok çekip gittiyse. Sizle konuşmak istemiyor. Ne yapacaksınız o saatten sonra? Beş. Ben normal bir psikolojide miyim? Çünkü bazen depresyona giriyorsunuz ve depresyona girdiğinizde sağlıklı düşünemeyebiliyorsunuz. O kararları alırken birilerinin size ya sen normal değilsin, bak iyi değilsin dediğini bunu ciddiye alın. Çünkü iyi değilseniz aldığınız kararlar daha da kötüye gidiyor. Altı. Bu önemli. Acaba bu dert ettiğim şeyi en sağlıklı düşünen kişi ben miyim? Yoksa danışacağım birileri mi var? Benden daha mantıklı ve daha iyi fikir üreten birileri varsa onların fikirlerini niye dinlemeyeyim? Aşırı derece kafayı takıyorsanız dinleyin ama orada da şu hatayı yapmayın. Bilgi zehirlenmesi yaşayan ve katatonik hale gelenler var. Özür dilerim, yine depremle ilgili örnek vereceğim. Her akşam açıp bütün deprem programlarını izliyor ve o kadar fazla şey öğreniyor ki maalesef bizde de kimse depremle ilgili bir karara varamadığı için işte İstanbul'da bu kadar olacak, olmayacak, olabilir, oldu, o elli yıl sonra olur, haftaya olur. Bir süre sonra bunların arasında iyice gidiyorsun. Yani aşırı dert etmeye başlıyorsun çünkü bilgi havuzunun içinde yüzüyorsun ve hepsi kirli bilgi. Ve son yedi, yedinci soru. Ben bunu, mevcut durumu daha kötü hale getirecek bir şey yaptım mı, yapabilir miyim? Çünkü bazen bir sonra o kişiye atacağınız mesaj işi daha da kötü edebiliyor. Toparlanamaz hale getiriyor. Yani özür dilemeniz belki işi çözecekti. Ama özür dilemek yerine bunu siz asla yapmazsınız ama hani ben örnek vereyim. Belki dürüst olur, itiraf edersiniz. Ya bir özür mesajı yazsan belki karşı tarafla aradaki buzlar bir eriyecek yani. Tam affetmeyecek ama en azından konuşacak. Daha da haklı çıkabilirim. Hayır, benim haklı olduğumu kabul etsin. Bir mesaj daha atıyorsun, karşı taraf bu sefer seni engelliyor. İyice sinirleniyorsun, kapısına gidiyorsun ya da arıyorsun.
İşte o son mesajı, son aramayı yapmasaydın daha iyiydi. O yüzden de bir sonraki adımı atarken saldırmayı değil, ilk önce savunmayı düşünün. Peki biz neden aşırı düşünmenin bazen dezavantajını yaşarız? Çünkü işte sevgilinle kavga ettin ve buluşacaksınız. Dedi ki ya bir sakinleşelim, bir dört beş gün sonra bir konuşuruz dedi. Sen dört beş gün şey yapıyorsun. dört mü beş mi? Perşembe mi cuma mı? Neyse böyle gerginsin. Sana bunu pazar günü söylemiş ve sen emin değilsin perşembe mi cuma mı? Cuma diyor ki ya cumartesi görüşelim, hafta içi konuşamayacağım, kusura bakma diyor, bu kadar mesajla. Uf, beni erteliyor. Sen iyice aşırı düşüne düşüne deliriyorsun. Kendini doldurma bak. Kendini doldurmak en büyük aptallık. Ya da seni biri dolduruyorsa daha kötü. Maalesef öyle gaza getiren gerizekalılar da olur. Kendini dolduruyorsun ve bir konuşma planlıyorsun kafanda. Aslında hafta içi zamanda buluşsaydınız sana göre zamanında. Yapacağın bir konuşma vardı, onu siliyorsun. Ben değersizim, beni nasıl ekersin bilmiyorum. Saçma sapan bir konuşma yazıyorsun. Kafanda bunu birkaç defa prova yapıyorsun ve buluştuğunuzda tek derdin söyleyeceklerini söylemek. Ama öyle bir şeyler söylüyor ki sen terste kalıyorsun. Mesela sen barışırsak şu şartlarda barışırım demeye gidiyorsun. O ayrılalım diyor. Bu sefer sen iyice sinirleniyorsun. İyice kafaya takıyorsun. İyice agresif ve saldırgan oluyorsun. Ne olur bir şeyi biraz güncel şartlarla düşünün. Yani o buluşmaya bir gün kala kafayı topla. Bütün bir hafta buna takarsan o kadar gözünde büyüyor ki bir savaşa hazırlanıyor gibi hazırlanıyorsun. Çünkü baktığın açıya doğru bakmak önemli. Peki nasıl çözüm üretebiliriz? yedi aşama var. bir. Öncelikle aşırı düşündüğünde tedbirli olmayla önden bir tedbir alırsın ya. Her ihtimali kontrol altına alma arasındaki farkı anlaman lazım. Aşırı düşünenlerdeki en büyük sorun boş olmalarıdır. Yapacak bir işi yoktur, bir şey yoktur. Kendine tatil vermiştir. O boşlukta dur bakalım bir bütün ihtimalleri bir düşünelim. Nasıl yani bütün ihtimal? Her şey olabilecek, her ters gidebilecek her şeyi düşünelim. Ya şöyle olursa? Peki öyle olursa ve şu da olursa? Peki biz bunları düşünüyoruz ama bu da ters giderse? Ya bu olursa? He, o da olsa bak bunu şunu da yapabiliriz. Bir süre sonra senin yanındaki kişi yoruluyor. Diyor ki bu deli herhalde ya. Akli dengesi yerinde değil. Ben buna takılırsam günler sürecek bu. Şunu unutmayın. Her ihtimali kontrol edemezsiniz. Siz evinizde, ofisinizde bütün yangın çıkartabilecek bütün ihtimalleri elimine edin.
Üst katta yangın çıkar, alt katta yangın çıkar, siz yine yanabilirsiniz. Tedbirinizi alın ama sonsuz ihtimali kapatabilmek diye bir şey mümkün değil. Yani depremden korkuyorsanız ve taşınamıyorsanız en azından evinizin en küçük odasını depreme güvenli hale getirin. Oraya bir deprem çantası koyun. Oraya bilmiyorum yapabiliyorsanız iki üç tane çelik profil bir şey atın binaya zarar vermeden. Ama her dakika düşünüp Allah'ım çok kötü, ne yapacağız? Ne? Böyle yaşayamazsın. Sağlıklı karar veremiyorsun. Yani çıkart aklından çıkartamıyorsan hangi tedbirleri alacağına bile karar veremiyorsun. Bu sendeki paranoyayı arttırıyor. Paranoya arttıkça daha çok o girdabın içinde yoruluyorsun. Bir başka, iki, ikinci adım. Geçmişten ders al ve bırak gitsin. Bir otobüs durağındasın. Diyelim ki o imkan, o insan, o aşk, o ihtimal bir otobüs. Ve gitti. Sen bineyim mi binmeyeyim mi falan derken otobüs kalktı gitti. Bir otobüsten hızlı koşabilir misin? Yol boşsa, trafik yoksa hayır. O zaman durağa aşık olmanın anlamı ne? Sen otobüsü seviyordun. Durağa yapışıyor. Nasıl gitti, niye gitti, nasıl kaçırdım? Durak o ya. <laughs> Durak sadece duruyor. Senin yapman gereken şey ya otobüsün gittiği yöne doğru yürüyeceksen ki aptallık olur. O otobüse yetişmen imkansız. Genelde bu hata yapanlar da var. Aşırı düşünüp. Düşünüyor düşünüyor. Hatasını anlar belki, peşinden gideyim. Otobüs ya gidiyor. Belki başka yolcu aldı. O ihtimal, o insan, o arkadaş. Bir sonraki otobüsü bekleyeceksin. Bu kadar basit. Ya da bir sonraki, bir önceki durağa yürü. Ama sadece durup hayatını odaklayarak herkes yanlış, herkes hatasını anlayacak. Ben aşırı düşünürsem herkes hatasını anlarla olmaz bu iş. Bir kaza yaşadın, bir şey seni üzdü, bir hata yaptın. Evet ama senin gibi dünyada milyonlarca, milyarlarca insan var. Onlar da aynı sorunla yaşıyor. Merak etme. Onlar da tarih boyunca yüz milyar insan yaşadı. Onlar da aynı sorunları yaşadı ve hareket etti, devam etti. Çok büyük aşktı. Nasıl kaçırdım onu? Kıymetini bilemedim. Dünyada sekiz milyar insan var. Bunun yaklaşık bir dört milyarı seninle karşı cinsten. Yani artık çok da dert etmemek lazım gideni. üç. Üçüncü adım. Toksik sohbetlerden kaçmalısın. Bazen bazı insanlar bu konuları konuşmayı çok sever. Çok kötü olacak. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Bak böyle oldu. Şundan oldu. Dönüp dönüp onun yanına gidersin. Ya da telefonla ararsın. Saatlerce o aşırı düşündüğün konuyu sana ballandırıp ballandırıp anlatır. Nerede kalmıştık? Ya zaten konuşacağın üç cümle ne nerede kalmıştık? Dünle bugün arasında fark yok. Yeni bir bilgi yok. Dönüp dönüp anlatır ve sen o bir odanın içerisinde, eko odasında, echo chamber, o odanın içerisinde oh, yüzlerce kere aynı şeyi duyarsın. Hiç kimse yoksa bile kendi kendine konuşursun. Ama bu toksik insanların toksik sohbetlerinden kaçın. Kaçın ki olay küçülerek yok olsun. dört.
Bu tip aşırı düşünmelerden kurtulmak için zincirleme düşünme tamlamaları, zincirleme isim tamlaması gibi zincirleme düşünce tamlamaları ya da kötü düşünce tamlamalarından uzak dur. Olay şöyle. Duruyor böyle. Hmm. Bu olacak. Bu olduğu için de bu olacak. Bir bakarsın saçma sapan bir şey düşünüyorsun. Yani bir ihtimal düşünürken, işte Ahmet'i düşünürken bir bakıyorsun maydanozu düşünmeye başlamışsın. Diyorsun ki benim tarımda bile yokum. Ben niye maydanoz düşünüyorum? Ama oraya kadar gidersin kendi içindeki kavgada. Ben bunları beyaz tahtada çözüyorum. Ben beyaz tahtada anlatmayayım sana. Kağıtta anlatayım. Önüne bir A dört kağıt al. Sorunlarını dairelerin içine yaz. Mesela para sorunum. Parayla ilgili her şeyi o dairenin içine yaz. Ee, sağlık sorunum. Sağlıkla ilgili her şeyi o dairenin içine yaz. Para ve sağlık sorunu kesiştiği yerlerde e, kümeleri kesiştir. Ama ya da aralarına bir çizgi çiz, o çizginin üstüne yaz. Ama hangisi öncelikle ona karar ver. Yani sağlığın doğal olarak paradan önce geliyorsa önce sağlığı çöz. Para sağlığını getirecekse parayı çöz. Aşk emin ol bunlardan daha sonra geliyor. Bazense bunu ben e, farklı bir teknikle çözüyorum. Ağaç tekniğiyle. Ağaç tekniğindeki olay da şudur. Bunu danışanlarda yapıyorduk sohbet ederken kariyerine yönelik. E, ağacın kökleri sebepler, ağacın dalları ve yaprakları sonuçlar. Gövdede sen. Bir ağaç çiziyorsun. Sahip olmak istediğin her şeyi o ağacın yaprakları, dalları olarak yazıyorsun. İyi bir kariyer yazıyorsun, bir dal. Dalın ucunda işte terfi, maaş, onları ucuna ucuna yazıyorsun. Köklerde ise senin eğitimin, ailen, şu anki paran. Gövde ise, ağacın gövdesi ise senin yapabileceklerin ve isteklerin. Yani sen kariyer dalını götürüp de tıp üzerine koyuyorsan ama sen mühendislik okuyorsan o daldan meyve gelmez. O yüzden aşırı düşünmenin sana bir faydası yok. beş. İlla ki psikiyatristler ve psikologlar daha iyi bilir ama ilaca sığınma. Hele ki onlara danışmadan, daha doğrusu bir psikiyatra danışmadan, psikiyatriste danışmadan pardon, sakın ilaca sığınma. Ya bir tane bir ip alsam, üf, geçen sefer bir ip iyi gelmişti. İşte arkadaşın da yarım kalan kutuyu kullanır. Ne bileyim bir şekilde eczacı dostu vardır. Yapmayın arkadaş. İlaç sadece barajın arkasında yığılan suyu yükseltir. Sonsuza kadar ilaç kullanamayacağına göre o baraj bir gün açılacak. Yapman gereken şey barajda ne kadar su varsa onu yavaş yavaş salmak. Sorundan kurtulmak. altı. Neyi düşündüğünüze bakın. Bakın beş şey düşünebilirsiniz, sadece birincisi doğrudur. Birincisi olası çözümler. Bunu düşünmeniz çok doğru. Ama şu dördünü düşünmeniz zaman israfı. Daha kötü ne olabilir? Daha kötü nasıl olur ya? Daha kötüye nasıl gider ya? Ya bilmiyorsun ki sen on tane şeyi düşünürsün, tedbir alırsın, on birinciden patlar yine kötü gider. Bir diğeri, keşke olmasa ne olurdu ya?
Keşke olmasaydı. E keşke olmasaydı da oldu. İyi ihtimal de oradan, geçmişten gelen bir iyi ihtimal düşünmene gerek yok. Olan bu. Bir diğeri, bunu da sorman ve düşünmen saçma. Neden benim başıma geldi? Niye ben ya? Ben neyi yanlış yapıyorum ki? Allah beni niye sevmiyor? Ve sonuncusu, sonuncu saçma soru. Niye şimdi? Bak ben bilmem neye hazırlanıyordum, niye şimdi? Niye bugün terk etti beni? Seneye terk etseydi ya. Bunların yerine olası çözümleri tartışmanız lazım. yedi ve son. Aşırı takıntılı düşünmeden kurtulmanın yedinci ve sonuncusu. Herkesin yapamayacağı bir şey ama yapmanız lazım. Vücudunuzu oyalayın. Ne demek vücudu oyalamak? Bakın beyin siz yürürken bile, ki yürümek çok iyi gelir bu tip sıkıntılara ama o konuyu uzun uzun anlatmayacağım şimdi bilimsel olarak. Sorununuzu yürüyerek düşünün. Yürürken bile beyin bir miktar meşgul oluyor. Siz birine bir iyilik yapmaya, yardım etmeye ya da en azından yemek yapmaya bile çalışsanız beyinden birazcık kan çekilecek, ellere kollara kan gidecek. Yani daha az derdinizi düşüneceksiniz. Lütfen bu yedi adımı uygulayın ve bir parça aşırı takıntılı, aşırı dertli, dünyanın en kötüsü sizin başınıza gelmiş gibi düşünmeyin. Merak etmeyin. Kötünün de kötüsü vardır. Ama kendinizi kurtarmaya giderseniz de en azından kendinizi orada bulacağınıza eminim. Bir parça kendinize yardım edin. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.